Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bütün başarımları bitirdiğimiz seriye devam ediyoruz ve ikinci bölümdeyiz. Şimdi bakalım Allah ne verirse yapacağız başarımları. Öyle belirli düzende yapmayacağım. Bir yaratık avlayayım önce bir. Yaratık avlayan başarım vardır hatırlıyorum. Vardır yani muhtemelen. Bir de hayvan öldürelim de bütün hayvanların isimleri falan da vardır. Şu an kasıyor ama. Heh, tamam. Hala kasıyor. Heh, tamam falan değil. Alalım şunu abi. Çiğ yersem bir şey olmaz herhalde. Yani olmaz. Allah dur aç. Yanlışlıkla yedim. Şimdi bir dakika bir yaratık avlayalım. Ama yaratık yok. Köylüyse. Azıcık uzaklaşsak her taraf yaratık olacaktı. İskeleti gördüm oradaki. Ona doğru gidiyorum hatta. Şu tepede durmuş köye bakıyorum. Ben elmas bulamadım hala ya. Birazdan da bir başarım daha bitireceğim. Lan iskelet öleceğim lan. Öldüm. Nasıl ya? Lan. Bir dakika. Ben bir köylüyle ticaret yapı bitirmiştim değil mi? Aynen. Nerede o iskelet? Hah, örümcek de olur abi. İskelet çok güçlü geldi bana bir anda. Ne oldu anlamadım, öldük ya. Neyse bir şey olmaz. Ben gelelim ve şuradaki örümceğimizi öldürelim. Hah, tamam benim iskelet. Güzel. Canavar avcısı gelişimini de yaptık. Şimdi bir dakika bir zırh çekmem lazım hemen. O yüzden şurada bir fırın yapacağım. Yani tam zırh değil tabi. Sadece öyle görev olacak kadar. Lan ben tahta kılıcı niye burada tutuyorum? Benim taşım var mı? Var. Şurada crafting table'ım vardı. Gidelim hemen oraya. Lan iskelet ne yapıyorsun sen burada? Lan köylüye vurmuyor, bana vuruyor. Ana, ana. Öldü. Kim ne düştü lan? Kemik düşmüş. Neyse. Ben şuradaki crafting table'ıma geleyim. Heh, tamamdır, buradaymış. Bir fırın yapalım hemen. Güzel. Fırınımızı yaptık. Şimdi şöyle alayım ya. Aşağı niye bırakıyoruz ki?
Şunu koy abi. Koy şu demirleri de. Koy abi altı odunu. Ne kadar pişerse. Net yetmeyecek de. Zaten iki tane var. En basitinden kask yapacağım. En kolay yapılıyor. Şuradan kazalım hemen şunları. Bunlarla yaparız. Terko tamam bunlar. Tamamdır. Şimdi bunları da koyalım hemen yakacak olarak. Şimdi tohum ekme başarımı istiyorum ya. Yani şu tohum ekme başarımını yapmak istiyorum. Şunu da koyalım abi. Tamam, bu yetecek zaten ya herhalde. Bilmiyorum, öyle geldi yani. Sadece normal tohum da oluyor değil mi o? Aynen öyle. Bir dakika hemen tohum bulalım. Tamam. Aa, çok bir dakika, tamam. Birazcık kasıyor farkındayım ama. Tamam geçti. Geçti. Tamamdır. Tohumlu bir yer. Başarılı oldu. Hemen demirlerimizi alalım. Bu yeter. Tamam, takım çek gelişimini de yaptık. Giyelim hatta. Güzel. Bir gelişim daha yaptık. Şimdi bakalım ne gelişim var. Bir hayvanı evcilleştir. Bir balık tut. Tamam. Şimdi ip lazım. Ama bizim ipimiz yok. Ne yapacağız? İpsiz kaldık. Tamam bir dakika. Başka başarım bakayım ya. Keçi yok. En tatlıcı. Şimdi bakalım. Kovan acı falan. Yenilebilir her şeyi. Yuh. Bir dakika. İki hayvan çiftleştir. Tüm hayvanları çiftleştir. Şimdi tam bir dakika. İki hayvan çiftleştir. Hiç olmuş buğday yok mu ya?
Başka ne vardı şöyle kolayca yapabileceğim hemen? Bir tabeladaki yazıyı parlatalım hemen bir dakika. Nerede lan bizim boyamız? Şuradan bir tane. Sen çek alırız. Pembe boya yaptım bile. Hemen bir tabela da yapalım. Onun için azıcık odun lazım ama. İki odun yetmez değil mi? Üç tane varmış ama belki yeter bakayım. Dört tane çubuk yapalım. Şimdi bir dakika, tabela nasıl yapılıyor diye bakmam lazım şu anda. Tahtamız yetmiyor abi. Odun kasacağız, yapacak bir şey yok. Hatta ben şu kalan şeyle bir dakika. Zaten o kadar çok gerekmeyecek bize. Abi çubuğumuz varmış aslında ya. Neyse. Şöyle bir demir balta yapalım ya. Değil mi? En kolayından. Bir şey gördüm orada. Ha, yok yanlış görmüşüm. Iron Golem respawn mı oldu diyecektim. Ne saçma olur. Tamam, bu yetecek bize zaten. Şimdi şu odunları çevir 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 çevir. Yap abi hemen. Şimdi tabelaya yazalım hemen şuraya. Tabelaya yazalım. Ne yazalım biliyor musunuz? Amogus yazalım. Amogus yazalım. Tamam diyelim. Pembe boyamızı alalım. E parlattık. Ha, o şey istiyor bizden. Mürekkep kesesi yapmamıza. Bir dakika lan, nasıl patlatılıyor? Hayır. Biz boyadık sadece tabii. Dur, renkli mürekkep balığı lazım bize. Balık öldürme geçim yok muydu ya? Neyse. Balık adam olduk. Kovamız da var. Aksolotl falan da bulursak iyi olur aslında. Bak burada aksolotl bulma ihtimalimiz olan bir denize benziyoruz ha. Bakalım şu mürekkep balıklarından. Hiçbiri mi renkli olmaz lan? Tamam, sizden hiçbirinizden hayır gelmedi bana. Şimdi şöyle bir dalalım.
Buradan bir şey bulamadık. Buralarda bir aksu... Oha öleceğiz. Öldük. Abi bir dakika ya, çok sinir oldu şu anda. Şöyle bir şey yapmayı denesem. Şimdi bekle. Dur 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 dur. Şuna bir şey bakayım hemen ben. Çok hızlıca. Çok azıcık bekleteceğim. Allah pardon. Çok azıcık bekleteceğim. Şuna bir bakmam lazım YouTube'dan. Arkadaşlar siz de bu sırada kanala abone olmayanlar e, kanala abone olursa. Abi hiçbir şey çıkmıyor ki YouTube'da. Neyse tamam, biz bunu boş verelim. Daha sonradan ben bulurum, onu yaparız. Şimdi maceraya gelelim bakalım. Demir golem yap. Çok fazla demir lazım. Ee, bir dakika ya. Niye böyle bir şey yok ya? Ha, ok kullanarak bir şey vur. Şunu yapalım işte mesela. Lan iskeletler ok çıkmamış mıydı? Hayır. Gece olması lazım. O sırada bütün canavar canlıları öldürelim. Öyle bir görev var mıydı? Bir dakika ya. Öyle bir başarım var galiba. Şuradan bir şey daha bulabilirim aslında. Bir obsidyen bile öldü. Hemen. Ya da onu birazdan yapayım. Bir dakika, onu da yapamayacağım şu anda. Ee, büyü masasında bir eşyayı büyüle. Elmasları elde et. Elmas elde et yapalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar elmas bulma taktiğini gösteriyorum. Geliyorsunuz. Tak. Ve böyle ölüyorsunuz. Değil mi? Mükemmel taktik. Lan nasıl hemen ikinci tarafa indim ya. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar geliyorsunuz. Başlıyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Eğer dördüncü de taş çıktıysa kesin elmastır. Bakın iniyorsunuz. Şimdi elmas çıkacak ya. Bak size söylüyorum ya. Kesin bilgi. Bak mesela bakır çıktı. Buradan bir sürü maden bulacağız şimdi biz.
Heh, bakın. Arkadaşlar bu alttaki yerde de elmas yoksa zaten oyunu bırakıyorum ben. Yani bitti bu seri. Buradan da elmas çıkmazsa. Ve çıkmayacak galiba. Elmasların bize garezi var. Evet, altın falan bulup yine elmas bulamıyoruz. Mükemmel. Bir dakika. Şöyle bir çıkalım hemen. Allah! Aha öldük. Allah. Arkadaşlar yani bu hayattaki balım benim. Tanıştırayım. Şimdi şuradan kazmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Kesin elmas. Bak beş yüzde yüz artık yani. Beşinciden de çıkmıyorsa vay benim şansıma yani. Evet. <laughs> Tamam, böyle böyle bulacağız. Yapacak bir şey yok. Geleceğim. Birazcık daha uzaktan kazmaya başlayalım. Sen hep aynı yere mi düşer ya? Bak mesela burada üç tane de falan çıkar muhtemelen. Oh, oh. Aha bir dakika geldik tamam. Başlıyoruz. Bir. Kaz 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 kaz. Tamam şimdi kazmaya başladık. Aha da suya geldik. Evet mükemmel. Ya aksolotl var mı burada? Elmas son. Abi öleceğim ya. Ne söyleyeyim ne olacak? Yok cidden delireceğim ben. Bir de şuradan başlayalım bakalım. İlla çıkar herhalde. Hatta bak. Ne kadar aşağıdan baş... Anam anam. Bir dakika tamam. Ben oraya ineceğim şimdi. Çok kolay bir yöntem buldum oraya inmek için. Önce şuradaki bütün meşalelerimizi kıracağız. Tamam. Şu meşalelerin hepsini kıralım bakalım. Aha, Iron Golem gelmiş.
Kolay gelsin kanka. Merhaba. Sonra geleceğiz buradan. Bunu böyle suyumuzu alacağız. Ve buradan böyle koşa koşa gelip sabah olmasını için bu eve gireceğiz. Sonra bu evdeki bu köylüyü kimsin lan sen deyip uyandıracağız. Sonra biz uyuyacağız. Ve tatlı rüyalar gelişimini yapacağız. Tabii ya, tatlı rüyalar gelişimi vardı değil mi? Ben onu geçen bölümde yapmadım mı be? Evet. Hadi M L G yapacağım. M L G, M L G, M L G. <laughs> Ama bu istediğimi yapamadım. Bir dakika, tekrar bir soralım. Bu sefer olacak abi. Bu sefer o M L G olacak. Ya ben kesin diyorum ya. yüzde yüz o M L G'yi yapacağım. Su büyüktür ölmeme totemi ya. Yapamadım. Tamam, bu sefer kesin yani. Hop. Yeee, yaptım bu sefer. Oha, bir dakika ne oluyor? Lan bir dakika ya, yine mi aynı şekilde bir yere düştük? Vallahi bunlara set met hiçbir şey kurtarmaz buna karşı. Bunlar çok manyaklar. Ne? Lan Creeper gelmiş. Ya bir M L G daha mı istiyorsunuz ya? İlla yani bunu. Ne Amogus? Bir dakika yapacağım ya. Az önce yaptım bir tane, bir daha yaparız. Lan nasıl suya düşemedim? Mükemmel M L G'im bu olacaktı benim. Vaa! Anam! Lan ucunda kaldım suyun. Ay bu bölüm hiçbir gelişim yapamadık neredeyse ya. Hah tamam. Creeper herkesi öldürmüş ama. Lan köyün burada devam ediyor köy. Olaya bak. Ok çıktım ya. Bir türlü yay vermiyor ki abi. Delireceğim. Ya delireceğim. Bu kadar çok mob niye var? Ya mükemmel bir maden gerçekten ya. Normalde mükemmel maden gerçekten. Bu kadar çok mob varken Sınırsız mermi oldu bir türlü ama. O kadar mermi var, o mermi sıkacak eşya yok lan. Güme gidiyorduk ama gitmedik. Güzel yaşıyoruz. Lan ışık var, ışık her tarafta ya. Bunlar neymiş öyle ya? Işıktan da korkmuyor bunlar maşallah. Bu kadar demir çıkması normal mi? Hepsini kestik. Güzel. Şimdi buradan böyle devam etmeyeceğim. Şu demirleri kazıp buradan gideceğim. Ama nasıl da gideceğim bak. Şu meşaleleri alalım be. İsraf yapamayız çünkü şu anda o kadar çok meşalemiz yok maalesef. Olsa çatı çutur kullanırız aslında da. Yok işte. Şimdi elmas bulabilmemiz lazım. Hayır ya. Lan nasıl dur? Ha, biz sönemedik. Ne? Yere çok mu sert düştüm? Lan iki metreden düşmedim. Ana. Yere çok sert düştü diyor. Trollman. Tamam şöyle akıtalım bir. Buradan da. Buradan da bir elmas çıkmazsa gerçekten delireceğim bu arada. Yani. Bir dakika, orada bir elmas mı vardı? Lütfen bir elmas bulayım artık ya. Yok abi, demir istemiyorum. Eyvallah, almayacağım yani. Çok sağ ol ama ya. Çok sağ ol yani. Delirttin lan. Lan bir elmas ya. O kadar zor olmamalı bir elmas bulmak. Hayır, olmamalı. Şimdi bir dakika, çok değişik bir teknik yapacağım şu anda. Tak tak tekniği. Habire meşale koyarak ilerleyeceğim. Bir dakika ya. Bir de creeper patlatıp elmas buluyormuş yüklerime. Lan creeper bile patlatamadık ya adam akıllı.
Hadi bakalım ya. Vallahi delireceğim ya. Bölüm çok uzadı ama yani ben bu bölümde elmas bulacağım. Elmas bulmak için yapacak bir şey yok yani. Elmaslar çıkmaya yemin etmişler ya. Vallahi. Kesin yani. Şu hatta ölmem değil mi? Evet, güzel. Dur bakayım şunları bir alayım. Belki mekanizma falan yaparım nerede. Ay ya da boş ver ya, salla. Vallahi delireceğim. Elmas yok ya. Madende elmas yok. Ne biçim iş ya bu? He, ne biçim iş ya bu? O kadar altın bulacağım elmas bulayım ya. Vallahi ruh hastası oldum. Yeminle. Attım lan kazmayı da. Lan kazma nerede? Alamıyorum. Bir dakika. Lan ha almışım zaten. Tabii alamam, aldım şey. Nasıl alayım, aldım şey. O kadar lan var, bir elmas çıkıyor ya. Elmas ne kadar ayıp ya. Bu kadar elmassız bir maden. Benim kıt lan bura. Nasıl bir maden abi burası? Mineshaft bulsam daha iyiydi. Keşke mineshaft bulabilsem buralardan da. Neyse bir... Ha şükür. Şükür. Bir tanecik çıktı. Ah, elmaslar gelişimi. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi, amin. Bir de bu elması şeye atmam yok mu lava? Aha lav var. Hadi bakalım şimdi. Aha da obsidyen var hayvan gibi. Budur. Ulan o yanmaz mı ya? Vallahi de yanmadı. Bu kadar obsidyeni elma şeyle kazabilir miyim acaba? Demir kazmayla kazılır mı obsidyen? Bir dakika, hatırlayamadım şu anda. İnşallah kazılıyordur bu arada. Şu anda kazabiliyor muyum onu bile anlayamıyorum ki.
Yok abi, kazılmıyor. Ya bir dakika ya. Üf, o kadar obsidiyeni bulduk da kazanmıyoruz ki. Mağduruz abicim. İşte o zaman bir game modum yok değil mi? <laughs> Yok. bir, iki, üç, dört, beş tane gelişim yaptım bugün. İyi. Kazdığım zaman lav gelebilir. Gelmedi. Neyse arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Ben bir dahaki bölümde buradaki obsidyenleri alacağım yani. Orası kesin bilgi, onu bilin de. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.